İstanbul Deniz Ticaret Odası Başkanımız Fatsa'daki Deniz Bilimleri Fakültesine 250 bin dolar civarında bir parayı simülasyon merkezi olaraktan bağışlamış. Kendilerine de buradan şahsım, şehrim ve kurumum adına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ali Fevzi Bey, biz de mekanınızda bizi ağırladığınız için bütün başkanlarım adına teşekkür ederim. Bugün Fatsa'da olmaktan dolayı büyük mutluluk yaşıyorum. Çünkü 20 sene önce verdiğimiz sözü yerine getirmiş oluyoruz. 20 sene önce Fatsa'da yatacağız demiştik. İnşallah bu gece nasip olacak. Bu arada Tabii Ünye, Fatsa ilçelerimize, iki ilçemiz ki bizim için de değerli, ülke ekonomisi açısından da çok faydalı iki ilçemiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
İnşallah Allah nasip ederse Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğumuz protokol kapsamında iki ilçemize de birer okul kazandıracağız. Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber. Bana arkadaşlarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere.